Aybars ne aldın sen? Ne anneciğim o, bakabilir miyim? Doktor çantası aldı. Ama onu yerine koyalım mı? Başka. Çok mu sevdin onu? Doktor mu olacaksın yoksa? He? Hangi renk Aybars o? Mavi, evet. Tam kaç paraymış baktın mı sen fiyatına? Aybars. 2 lira mı? 2 lira çok ucuz Aybars. 2 lira değildir anneciğim o. Gel bir bakalım kaç paraymış. Yürü bakalım. Nereden almıştın onu Aybars? Neresi orası? Göster bakalım anneciğim. Yavaş dikkat et bebeğim. Ha neresi Aybars? Nerede? Ha nerede? Buradan mı aldın? Nerede fiyatı yazıyor mu Aybars? Fiyatı kaç paraymış bakalım. Aybars 98 liraymış. 98 liraymış Aybars. O araba. Arabayı mı istiyorsun? Bakalım. Bunu mu istiyorsun anneciğim? Asker arabası. Ama ikisinden birisini tercih etmen gerekiyor. İkisini alamayız. Hayır anneciğim, ikisini alamayız. Hadi bakalım hangisini almak istiyorsan onu al. Hayır, bir tanesini bırak bebeğim. İkisini alamayız. Tercih yap bakalım Aybars. Doktor çantası. Tamam hadi o zaman. Kasayı ödemeye gidelim. Hadi anneciğim. Bak burada değişik oyuncaklar da varmış Aybars. Evet. Bak burada. Anneciğim. Burada da var araba. Evet aynısından az öncekinin. Asker arabası. Bak burada değişik oyuncaklar varmış. Toy box. Bundan da alalım mı Toy Box'tan? Ama bir tane hakkımız vardı, unuttum. Pardon. Hadi gidelim Aybars. Biz doktor çantasını alalım gidelim. Hadi gel anneannemizin oraya gidelim. Hayır anneciğim onu alamayız. Hadi gel gidiyoruz. Gel. Hayır bebeğim alamayız onu. Tamam. Bunu bırakıyor musun? Neden? Aybars bu bir şey değil annem. Ama baksana. Annem bunda bir şey yok. Hayır bunu alamayız. Hayır Aybars gel. Gel bakalım ama onu satmıyorlarmış. Gel biz bu doktor çantamızı alalım. Gel doktor çantamızı alalım. Aybars bunda bir şey yok baksana. İçi boş ama bunun. İçi boş anneciğim. Başka hiçbir şey yok onun içinde. Sadece sakız var. Ben sana sakız alayım. Olur mu anneciğim? Bak bu bizim evdeki toplardan işte. Gördün mü anneciğim? Bak bu bizim evdeki toplardan. İçerisinde sakız var. Başka hiçbir şey yok. Hadi gel biz doktor çantamızı alalım. Aynısı bebeğim bak. Bunu mu istiyorsun? Aynısı anneciğim. O aldığını koyalım buradan.
Kaldıralım Aybars, tabakları düşürdük. <laughs> Hadi koyalım bebeğim onu. Bak içinde sakız var anneciğim. Sadece onun sesi çıkıyor. Bak salladın, gördün işte. Hadi gel. Aybars onu bırakıyoruz. Hadi anneciğim onu bırakıyoruz, gel. Aybars bakar mısın bana? Bakar mısın? Hadi bırak anneciğim onu. Bak doktor çantası alıyoruz. Çok güzel, bu daha güzel. İçinde bir sürü oyuncaklar var Aybars. Ver ben yardımcı olayım. Bunu böyle koyduk. Evet al bakalım sen doktor çantanı. Bunu alalım. Hadi gel gidelim ödeme yapmaya. Kasaya gidelim anneciğim. Hadi bakalım. Aybars sıra mı bekliyorsun? Doktor setini almak için. Bebeğim. Hı? Hadi ödeyelim bakalım. Aybars artık mutlu musun? Doktor setini aldın. Hadi eve gidelim ve açalım, olur mu anneciğim? Ben çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Sen de mi heyecanlısın? Hadi bakalım. Yavaş dikkat et anneciğim. Ne oldu? Yavaş annem, arabalar geliyor. Hadi bakalım yürü. Evet, kedi, bisiklet, abi bisiklet biniyor Aybars. Kenara gel anneciğim, araba geliyor. Hadi bakalım gel. Gel buradan girelim. Hadi Aybars arkadaşlarına el salla. Biz eve gidince doktor kutumuzu açacağız arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Öpüyoruz.